Merhabalar arkadaşlar, Karaca Gaming'in yepyeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Kadir ve bugün sizlerle Extreme 16 V1'de Master Lig'e, ana lige başlayacağız. Neden oyun İngilizce? Arkadaşlar çünkü ben 2-3 defa Türkçe yapmayı denedim. Ama oyunun bozuyor. Türkçe olunca oyun bozuluyor nedense. Pardon. <laughs> Az önce yemek yedim. O yüzden yani böyle İngilizce oynayacağız anlayabildiğimiz kadar. 10 dakika regular diye. Orta seviye miydi? Profesyonel top player superstar. Tamam. Buradan Türkiye'yi seçelim. Tabi modları da açtım. Bazı modları. Appearance'ı boş ver. Kulüp takım orijinal şeyleri. Fenerbahçe'yi seçeceğim. Arkadaşlar Extreme 16'da uygulama düzgün olarak başlatılamadı ya da maça girerken eğer hata alıyorsanız ya da uygulama düzgün olarak başlatılamadı hatası alıyorsanız ve şu şey var ya V0 1.0.3 onu şey yapın, yani en son küreyi uygulayın işte onun üstüne. Ben öyle açabildim, yoksa açılmıyordu. Şu anda oyun İngilizce, çok fazla bir şey anlayamıyorum. Yani yine anladıklarım var da çok fazla bir şeyler anlayamıyorum. Şu arkadaki müziği kapatırsak iyi olacak. Yoksa telif hakkı koyarlar. General Settings. Bu değil. Quick Match. Bu da değil. Manager. Bu da değil. Ha, hangisi? Save Team Data. Yo, burada değil o zaman. Maça girince yapalım. Şöyle Cristiano Ronaldo ile Messi'ye bir teklif yapacağım. W H Height Nationally Player Name Market Value demiş. Non Overall Rating. Messi ile Cristiano Ronaldo. Arjen Robben, İbrahimovic yapmayacağım. Neymar, Suarez ya da Suarez olmasın, var zaten. Gareth Bale.
Tamam. İlk şeylerim, transferlerim büyük ihtimalle bunlardan bir tanesi olacak. UEFA Şampiyonlar Ligi'ne katılmışız. Süperstar'dayız. Zor olacak. Gökhan Gönül'le West Ham United'dan gelmiş. Ronaldo ile Robben kabul etmiş. Messi falan kabul etseydi iyi olurdu. Oo, Gökhan Gönül. Gökhan Gönül'ü versem mi ki? Ronaldo'yu alacağım da. Gökhan Gönül'ü de <laughs> borca girmeyelim diye veriyorum. Vermesem miydim ki? Ama verdik ya. <clears throat> Tamam. Sağ bek bizim Serdar Kesimal olacak herhalde. Yok, Serdar orada oynamıyordu ki. Gökhan Gönül verdiğime pişman oldum ya. Ama Messi, Ronaldo geldi. Ölü yaprak vuruşu olan birisi geldi. Mehmet Topuz'a gelmiş. Mehmet Topuz'u oynatmıyorum değil mi? Şuradan Team Management'ten Game Plan. Şöyle by form değil, by ability. Ability de oynayacağız. Şuradan kadromuzu ayarlayalım. Cristiano Ronaldo burada oynayacak. 92 Lazar Markovic. Lazar Markovic oynatmak çok isterim ama burada da Robin Van Persie oynayacak. Volkan Şen. Burada mı oynasın? Yok. Burada. Burası iyi Volkan Şen için. Burası da Diego için iyi. Tamam, kadromuz şu anda çok güzel. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Tamam, kadromuz güzel. Kadromuz da böyle olacak bundan sonra. Robben'i boş ver. Robben'i almayacağız. Ronaldo Robben'den daha iyi değil mi ya? Mehmet Topuz'u ben oynatmıyormuşum. Değil mi? Bak oynatıyorsam döverim kendimi, pataklarım. Hay ağzıma eşek ölüsü sıçsın ya. Ha, Mehmet Topal'mış. Aman sıçmasın, tamam. Geri git, geri git, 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 git. Gelmene gerek yok. Evet, şimdi ilk maçımıza geliyoruz. İlk maçımız Osmanlı Spor'la. Şu maça girelim de şu şarkıları kapatalım. Mehmet Topuz has left the club. Kulüpten ayrıldı diyor. Oo, ne? Tut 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 To next match diyelim. Şükrü Saraçoğlu stadı. Arkadaşlar diğer güncellemede Şükrü Saraçoğlu'nun düzeltileceğini söylemişlerdi zaten. Nani alacağım, Nani'yi. Ben böyle yapmadım ki. Lazar Markovic'i ben oynatmayacaktım ki. Nani'yi de şöyle alalım. Nani ile Ronaldo. Ronaldo'da sende şey vardı değil mi? Rabona. Rabona'nın İngilizcesi neydi? Rabona'nın İngilizcesi zaten Rabona'ymış. Ronaldo'yla bir Rabonalar açacağım. Bir Rabonalar açacağım. Bir daha Rabonalar açacağım yani o kadar. De Souza şeyde oynamıyor muydu la? Defansta diye ben hatırlıyorum. Meireles mi De Souza'ymış la? De Souza daha mı iyi? Allah Allah. De Souza daha iyiymiş la harbiden. Allah Allah. Ama onun kondisyonu kötü. Şuradan Meireles girsin. Alves niye oynamıyor? Yok, Alves en güzeli. Bence oynaması lazım. Abdullah Ba yerine Alves'i sokuyorum. Şuradan Abdullah Ba'ya bakalım. Boyu ne kadarmış? 1.95. Bruno Alves'e bakalım. 1.89. Simon Kjaer'ın kısaydı diye biliyorum. O da 1.89'muş. 1.89, 1.89. Tamam, maçı bu kadroyla çıkıyoruz. Stadyum güzel. Stripped. Forma. Şu formayla oynasak güzel olmaz mı? Ya da şununla. Şu forma. Onlara da bu forma güzel. Formalar karışmasın diye. Kapımı dövüyorlar. Evet. Giriş efektini geçmeyeceğim. Osmanlı Spor, Fenerbahçe Spor Kulübü, Şükrü Saraçoğlu Stadyumu. Şah Fenerbahçe. Buralarda kasıyor da başka yerde kasmıyor. Evet, şu şey marşı çalıyor. Adı aklıma gelmiyor ya. Hı.
Neydi lan o marşın adı? Bu marşın adı neydi? Evet, bundan sonra izlenecek bir şey yok. O yüzden geçiyorum. Ve 90 dakikanın ilk düdüğü başladı. Ronaldo'ya bırakmayın ya. Başkası kullansın. Allah Allah. Caner bak ne güzel kullanıyor. Adam 84 orta açıyor. Yalnız adamlar çok benzetmişler. Derken gol geldi. Derken gol geliyor. Büyük ihtimalle 7 numara Cristiano Ronaldo olduğu için büyük ihtimalle gol Ronaldo'dan geldi. Life is life. Gerçekçi bir oyun derler. Ama yani çok fazla gerçekçi olmasını da tabii ki de bekleyemeyiz. Çünkü sanal alemde oynanan bir oyun. Online da var, normal de var. Online olmayan da var. Yani çok gerçekçi olmasını bekleyemeyiz. Çünkü bu bir oyun. 96 yılında mıydı? Evet, 96 yılında PES ilk futbol oyunu 96 yılında çıkmıştı herhalde. O da PES 2016'nın ürettiği bir oyundu Konami'nin. O oyun <laughs> yani o oyundan ta buraya kadar nasıl bir çok değişik bir ilerleme kaydetmiş gerçekten Konami. Yani vallahi helal olsun şunun adamlara. İçin saldır Kanarya, vura vura, kıra kıra kıra, şampiyonluk için saldır Kanarya. Oba! Ronaldo kalecinin üstüne vurdu. Simon Kjaer çok güzel vurdu. Simon Kjaer diyen de vardı la buna zamanında. <laughs> Simon Kjaer. At pasını. Adamsınız. Oo hakem. Pezevenk. Benim oyuncumu sakatlamadın değil mi? Uçurmuş ya, uçurtturmuş ya. Ronaldo sen kullansana aşkım. Allah sizi top etsin geri zekalılar. İlk maçından daha. İlk maçı daha. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur? Oha. <laughs> Ben nereye doğru yön verdim? Ne tarafa gitti top? Haydi, haydi. Van Persie. Van Persie tam tersi. Güzel vurdu. Sağ ayağıyla vurdu. Güzel vurdu bak. Sağ ayağıyla daha ne kadar vursun? La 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 la. Simon Kjaer attı pasını. Ve 90 dakika bitti.
7.0'la Cristiano Ronaldo oynamış herhalde gördüğüme kadar. Öyle. Evet, Galatasaray 1-0 kazanmış. Biz kazandık. Beşiktaş 3-0 kazanmış. Bu durumda Beşiktaş mı? Kim birinciliğe oturuyor? Ya Trabzonspor ya da Beşiktaş. Bakıyoruz. Trabzonspor. Biz dördüncüyüz. Galatasaray da bizim hemen arkamızda. Trabzonspor birinci, Beşiktaş da Bursaspor ikinci, üçüncü nerede? <laughs> Üçüncü nerede? Üçüncü yok. 16.'lar var. 17.'ler var. 18.'ler yok. M.U. Rivas. O ne lan? Ronaldo maçta bir şeyler olmuş. Ya ben İngiliz miyim? Ben gavur muyum ya? Oha, %91'e çıkmış takım ruhu. Ronaldo sakatlanmadı değil mi? Niyeyse bazı takımların logoları yüklenmiyor. Bu çoğu kişide var bu sorun. Şu by ability. Ronaldo nerede? <gasps> Allah sizi top etsin. Ben sizin bir tarafınızı emi, bir tarafınızı. Ronaldo yok ya. Ronaldo yok ya. Hadi bu maç Fernando oynayacak. Ronaldo yoksa Fernando var. Fernando ile Ronaldo işte şey değildi yani. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu birabbin nas. Melikin nas. Tamam. Büyük ihtimalle bunları yeneceğiz. Çünkü daha logoları bile yok. <laughs> Logosuz bir takıma karşı oynuyoruz. Formalar da yok, yazık. Siyah şeyleri çıkıp geliyorlar. Oo, Volkan adamın dibisinden. Burada izlenecek bir şey yok. Turkish Airlines. <laughs> Adamlara bak. Ay bu ne lan? Haydi Fernando. Haydi. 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 Gol be. Vura vura vura. Kıra kıra kıra. Şampiyonluk için saldır Kanarya.
Josef de Souza. Josef Souza. Josef de Souza. Allah sizi top etsin. Gözüm şey oldu. Mehmet Topal. Mehmet. El Mehmet. Gupi. Yazık la. Bir amblemleri bile yok. Yazık yazık. Tu Allah senin. Şener. Gökhan Gönül'ün yokluğunda artık Şener Özbayraklı var. Özbayraklı. Hii. Allah sizi top etsin. Osmanlı Spor'dan yeseydik daha iyiydi. Vallahi Osmanlı Spor'dan yeseydik daha iyiydi. En azından Gevur takımından gol yememiş olurduk. Hop hop hop. Hadi Nani kaçtı. Allah sizi top etmesin ya. Nani açtı. Vur kafayı. Vur. Gol! Diego! 45+2'de gelen gol. Diego Ribas. La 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 la. La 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 la. Life is life. Hey! Diego o golü atamadım. Bunu mu atacaktın lan? Pezo. Vay Pezo vay. Gelişine. Gelişine mükemmel bir gol. 45+2'de gelen bu gol durumu 2-1 yapıyor. Yaptırtıyor. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. İkinci yarıya başlıyoruz. Saldır saldır. Ray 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 ray. Az önce 31 FPS aldım. Tih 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 tih. Hoppa. Markovic. Şimdi Fernando kaçtı arada, Fernando'ya doğru. Haydi Fernando. Fernando. Jose Fernando. Fernando. Life. La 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 la. La la pa pa pa. La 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 la. Life is. Haydi bakalım. Güzel gol, güzel gol. Fernando'nun iki maçta attığı toplam gol sayısı 2. Hadi lan Fernando, adamsın lan. 2 gol attın, çıkma vaktin geldi. Biraz da Van Persie oynasın. Fabio'yu SG et.
Adamsın sen. Helal olsun sana, helal olsun. Helal olsun sana, helal olsun. Bütün taraftarlar ayakta alkışlıyor Jose Fernando'yu. Malum iki gol birden atmak kolay değil. Kaptı topu. Ritgevel, Kan, Kuhan, Bahebek. La bir doğru düzgün isimli olanınız yok mu la? Hepsi anormal la. Hepsinin ismi değişik la. Hay ben sizin isminizi. Hop Allah seni top etsin. Hakem. Hakem. Abi pardon abi. Hayır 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 hayır. Bilerek olmadı. Gerçekten bilerek olmadı. Ben topa kaymak istedim. Neyse. Sarı kartla yırtarsak iyidir. Lan Volkan, gösterdiğin köşeye atlasan belki de tutacaktın lan. Bak şuna ya, bak şuna ya. Tu Allah ya. Neyse olsun. Olduğu kadar olmadığı kader demişler. Haydi Robin Van. Haydi Robin Van. Haydi Robin Van. Robin Van Persie açtı. Nane. Ya gusüllü gelin ya. Gusül oldu. Alın ya. Namussuz ya. Adamlar mı sakatlıyorlar? Gel la gel. Sen misin la beni sakatlayacak olan? Gel lan. Tam bu hakem senin ağzına tüküreyim. Ağzındaki bademcikleri var ya, ağzındaki bademcikleri tükmümle yıkayayım he mi? Allah Allah. Yat la Volkan. Oğlum yatsana ya. Oo adama beşik attık. La senin ağzına. Sen misin la beni sakatlayacak? Şeyin torunu. Şeyin çocuğu. Sen misin beni sakatlayacak olan? Allah Allah. Aa gol oldu. Aa gol oldu. Gol böyle atılır bak. Taça vuracaksın, taçtan sekecek, gol olacak. Ne kadar akıllıyım ya. Evet, ikinci maçımız da galibiyetle sonuçlandı. Bu da 3-2. Life is life. Abo playoff'lara kalmışız. Ronaldo 12 yazan 12 hafta mı demek isteniyor? 12 hafta değil değil mi? 12 haftaysa daha aldığım bir maç oldu. Hadi next diyelim. Bu da son maçımız. Haydi. Medipol Başakşehir'in ismi değişmemiş miydi lan? Ha, İstanbul Başakşehir'de niye Medipol Başakşehir oldu? Şuradan Team Management'tayım.
Şimdi anasına bacısına sövmek istiyorum. Abi 11 maç ne demek ya? 11 maç yok adamım ya. Adamım <laughs> 11 maç yok ya. 11 maç Cristiano Ronaldo yok. Yok 11 maç. Allah sizin belanızı versin. O çocukları ya. <laughs> Küfür etmek istemiyorum. Küfür beni bozar. Küfür beni bozar. Küfür etmeyeceğim. Lig 1 diyor. Aslında Türkçeleştirince Spor Toto Süper Lig diyor da. Türk'ün kalbi sen ya. Topu. Caner açtı ortaya, bomboş. Keya! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. La la. Life is life. La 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 la. Lazar Markovic. Markovic'ten bir koşu yaparsak. Depar attırdık. Açtık ortayı. Gole bak. Gol kes. Müthiş bir gol. Mükemmel bir gol. Gol, gol, gol. Luis Nani. Luis Nani veriyor golü. Verdi, verdi. 18, 18. Verdi. Life is life. Ha, kaleci. Hadi lan. Ortayı açayım. Adam karşılasın. O geriden de yapıştırayım. Oo, karşılamadan direkt gol oldu. Karşılamadan. 3 oldu, 3. Simon Kjaer. Simon Kjaer. 90+3'te gelen gol Life is Life'la kutlanıyor. Life.
Olmaz. Yok böyle skor yok diyorlar adamlar. Üzülmüşler. Oo, Simon K'ye 7.0'la oynamış. Ya maçım adamı Simon K'ye. Gaziantep 4-0 4-1 kazanmış. Beşiktaş 1-0 kazanmış. Şimdi birinci biz miyiz? Yok, birinci onlar. Averaj. Averaj. Averap. Ondan da 4 gol var bizim de. Joseph de Souza. Evet. Güzel bir maç oldu. Evet. Bugün Negation Day. Görüşme günü. Kiminle? Yok, bizimle bir alakası yok. Neyse arkadaşlar, dilerseniz videomuzu burada noktalayalım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın. Videolarımızdan ayrılmayın.